Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizi izler tarafından tanımlamayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil Burak, Ceyhan ve Sıvı Türkiye'nin Yepyeni kanalını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelya filmimizi asıl taşıyan bölümümüz video ekranları yayın hayatına devam eden Emanet Yeni bölümlerinde Mehmet Yaşın Azal'ın konuşuyor. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonu nasıl biteceğini merak ediyor Eğer siz de diziyle ilgili bir film gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göre takılırsınız Videomuzu izlediğiniz için hoşça